Söyle. Keşke gözüm yanımda olsaydı ıslatsaydı. Buradan
Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün biz şu koltukları yıkadık. Ee, biliyorsunuz taşınıyoruz. Yeni eve taşınıyoruz. Koltukları hep yıkadık tertemiz yani. Mis gibi oldular. Şimdi halı yıkayacağız. Siz de seyredin. Evet, halının birini yıkadık. Şuraya koyduk gördüğünüz gibi. Bu da yıkandı. Bunu da şimdi katlayacağız, durulayacağız, alacağız. Şurada bir tane halı var. Onu da yıkayacağız köyde. Şöyle köyümü de göstereyim sizlere. Ah, ama yorulduk gerçekten. Çok yorulduk. Güneş vuruyor. Böyle. Bu evden taşınacağız. Burası yıkılacak. Mis gibi oldu. Vallahi yıkandı.
Kaç mıydı? Orada bu sene şey oldu ya. Bu sene orada soğuk oldu. Orada mı soğuk? He.
Hoş bulduk Ayşe abla. Siz de hoş geldiniz. Gelin. Ha, nereye?
He.
Ha, hani.